Merhaba Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Bu videoda size Plüton'un Kova burcundaki transitine dair çok detaylı, çok önemli bilgiler aktaracağım. Plüton yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihinden itibaren sizin yedinci evinizde Kova burcunda transitine başlayacak ve yaklaşık yirmi yıl boyunca burada kalacak. Sonrasında dokuz Mart iki bin kırk üç tarihinden itibaren sizin sekizinci evinizde Balık burcunda transitine başlamış olacak. Plüton'un zaman zaman retrolarla Oğlak Burcu'na geri dönüşleri de olacak. Kesin olarak on dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihinden itibaren buradaki kesintisiz ilerleyişine devam etmiş olacak. Dolayısıyla bu tarihe kadar yaşayacaklarınız kesitler halinde olacak. Bu evin konularıyla alakalı olarak tam manasıyla etkilerini göstermeyecektir. Zaten Plüton jenerasyon gezegeni olduğu için öyle hemen etkilerini ortaya çıkarmaz. Daha çok e, tetiklendiğinde bunları deneyimlemeye başlarız. E, o şekilde çalışır. Yavaş ve derinden ilerler. E, şimdi burada sizin yedinci evinizde e, bu transiti deneyimleyeceksiniz. Sizler için çok önemli e, bir evde olacak. Bütün detaylarıyla bahsedeceğim. Tarihler de vereceğim. E, bu arada e, bu... E, Az önce mesela Plüton'un işte Oğlak Burcu'na geri dönüşleri olacak dedim vesaire. Burada Kova Burcu'ndaki etkilerine değineceğiz. Onlara değinmeyeceğim. Yine de tarihleri merak edenler ya da burada anlattığım bütün tarihleri, o geçişleri, dereceleri vesaire merak eden arkadaşlarımız lütfen açıklamalar kısmından takip etsinler. Orada hepsini detaylı bir şekilde belirtiyorum. Evet, şimdi sizin yedinci evinizde olacak çok önemli bir evinizde direkt etki alan burçlar arasında olacaksınız. Bazı arkadaşlarınız buradaki e, e, olumlu etkileri de olacak, olumsuzlar da olacak. E, olumluları ya da olumsuzları deneyimlerken e, hangileri daha şanslı, hangileri biraz daha e, e, maalesef olumsuz etkiler altında olacak dersek, özellikle Plüton'u Aslan Burcu'nda olan arkadaşlarımız e, Plüton karşıt konumda olacağı için e, burada e, bu transitin etkisiyle beraber e, bu zamana kadar yapmış olduğunuz hataların bedeliyle karşı karşıya kalma gibi bir e, sonuç yaratacaktır. Varsa hatalarınızın bedelini ödeyeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Bu e, ceza mekanizmalarını çalıştıracaktır daha çok. Elbette haritanızda olumlu açılar varsa, e, Plüton e, olumlu açılar alıyorsa e, bunu daha hafif ölçekte atlatabileceğinizi gösterebilir. Tamamen yani haritanın bütünü incelenmelidir bakarken. Hemen vah vah öldüm bittim yerine haritamızı bakıp ona göre değerlendirsek çok daha sağlıklı olacaktır. Onun dışında bir de e, Plüton'un Akrep Burcu'nda olan arkadaşlarımız varsa onlar da kare açılar alacakları için e, özellikle dikkat etmeliler. E, zorlanacakları durumlar e, söz konusu olabilir. E, hem e, Plüton'un bulunduğu evle alakalı olarak hem de e, transit halinde bulunduğu evle alakalı olarak. Onun dışında daha kolay e, etkiler etkiler altında olacak burçlar, e, burçlar var.
kişiler var. Çok pardon. Onlar da Plüton'u e, terazi burcunda olan arkadaşlarımız. Şimdi bu arkadaşlarımız da Plüton hava grubuna geçeceği için, onların Plüton'un da hava grubunda olacağı için, üçgen açılar alacakları için hem zorlu etkileri daha böyle güçlü bir şekilde göğüslü, göğüsleyip atlatmak konusunda şanslı olacaklar. Hem de burada Plüton'un yaratacağı fırsatlardan en maksimumda yararlanacak arkadaşlar arasında olacaklar. Yani burası çok önemli. Eğer Plüton'un terazi burcundaysa bahsedeceğim yedinci ev konuları üzerinden oradaki oluşacak olumlu etkiler üzerinden en çok yararlanacak burçlar arasında olacaksınız. Kişiler arasında olacaksınız. Bir de aynı zamanda Plüton'u yay burcunda olan arkadaşlarımız varsa bu arkadaşlarımız da altmışlık açı alacağı için yine uyumlu bir açıda olacaklar. Plüton'un buradaki transiti onlara daha rahat hareket edebileceklerini gösteriyor. Hem beşinci ev konuları üzerinden hem de yedinci ev konuları üzerinden. Elbette yine burada da harita bütün olarak incelenmelidir. Varsa burada zorlu sizin gezegenleriniz durum e, e, farklılık gösterebilir. Yani bunu da belirtmiş olalım. Evet, şimdi klasik etkilerle devam edelim. Klasik olarak yedinci ev konuları e, neler, neler yaşayabilirsiniz? Plüton size burada neler getirebilir? Bunlara değineceğim. Sonrasında ise çok farklı detaylar ekleyeceğim her zaman olduğu gibi. Şimdi yedinci ev bizim her türlü sosyal ilişkilerimiz, evlilik ve evlilik adayı konumunda bulunan kişiler ve onların hayatındaki gelişmeleri anlatır. Danışmanlık aldığınız ya da verdiğiniz kişi ya da kurumlar, kendimize karşıdan bakıp görme deneyimlerimiz, başlatacağımız mahkemeler, yapacağımız ticari ortaklıklar, anlaşmalar, ev arkadaşı, oda arkadaşı, açık düşmanlar, ikinci çocuk, bir imza, vekalet, protokol, mutabakat, mutabakat çerçevesinde bir araya gelinen çevreler gibi konuları kapsar. Şimdi bunlarla ilintili olarak hayatınızda bir takım değişimler ve dönüşümler yaşayacaksınız. Burada vadesini dolduran her ne varsa sıfırlanıp hayatınızdan çıkıp gidecek. E, Plüton sıfırlanmayı anlatır. E, ve Plüton'un yıktığını asla bir daha kimse tamir edemez. Satürn'ün bile yarattığı zorlukları tamir etme şansımız vardır. Fakat Plüton'un asla yoktur. Yani burada biten bitecek. Ee, bu yedinci ev konuları üzerinden bir takım yapılanma, değişim, dönüşüm, az önce de bahsettim. Tekrar revize etmeniz gereken durumlar söz konusu olacaktır mutlaka. Ee, burada e, sıfırlanan her ne varsa, hayatınızdan çıkıp giden her ne varsa yerine daha güçlüleri gelecektir. Plüton güç demektir. E, karizma sahibi, güçlü, etkili, aurası yüksek, e, analitik düşünebilen, o detaylara hakim, görünmeyeni görebilen ayrı çok e, farklı bir gözdür. E, o yüzden burada e, bütün bu konularla ilişkili olarak karşınıza güçlü çık- e, kişiler çıkacaktır. Bunu hani altını çizerek e, belirtmek istiyorum. <clears throat> Çok pardon. Örneğin hayatınızda işte bir ilişkiniz vardı. E, artık hani bir takım sorunlar yaşıyordunuz e, ve ilerleme sağlayamıyordunuz. Bir şekilde o hayatınızdan çıkacaktır örneğin. E, onu noktalayacaksınız ve sonrasında hayatınıza daha güçlü kişiler girecektir. E, ve e, bunlar sizin e, sizi dönüşmenizde e, size katkı sağlayacak olumlu anlamda kişiler olabilecektir. E, ya da e, daha derin tutkularla bağlı e, olduğunuz e, kişiler, yani tutkuların daha yüksek olduğu bir ilişki vaat edebilir burada aynı zamanda. E, Aslan burçları böyle gerçekten böyle e, haritanın tamamına e, baktığımızda özellikle hani dikkat çeken e, daha çok e, sevdikleri, asıl istedikleri kişilere, e, e, cinsel olarak çekildikleri kişilere yönel, yönelimleri olacak. Özellikle bu Plüton'un buradaki etkisiyle beraber. E, ya da sizin hayal karşınıza plütonik etkiler taşıyan kişiler çıkacaktır. Bunlar hani nasıl dersek, hangi profillerde kişiler dersek, hani bir kere güçlü olacaklar. Az önce onlardan bahsettik. Ya da böyle araştırmacı, bütün işte detayları görebilen, kendini geliştirmiş, daha bilgili kişiler olabilir. Ya da olumsuz anlamda takıntılı kişiler olabilir. Yani birileri sizi kafaya takabilir bu Plüton e, buradaki transitinden sonra. E, Yani bir şekilde sizi elde etmeye çalışan ve bir türlü vazgeçmeyen kişiler de çıkacaktır karşınıza. Hatta bunlar zaman zaman o Plüton'un karanlık yönüne de çekilebilirler, çekilebilirler. Bir takım hurafelere, büyülere bile başvurabilirler. Yani Plüton'un böyle olumsuz anlamda böyle etkileri de vardır maalesef. Yani burada karşınıza ilişkiler anlamında çıkan kişiler, olumlu anlamda güçlü kişiler olabileceği gibi hem de böyle karanlık yönleri olan bir takım işte böyle biraz da tehlikeli tipler olan, sizi kafaya takan kişiler de olabilir. Ee, ve e, dediğim gibi ilişkilerde artık tutku isteyeceksiniz siz de. Yani bu tarz ilişkilere çekileceksiniz. Bunun e, da işaretçisidir aynı zamanda. Bunun dışında eğer içinde mutsuz olduğunuz bir e, iliş, evliliğiniz varsa buna dair sonlanmalar yaşanabilir ya da evliliğiniz daha güçlü, birbirinize daha bağlı e, şekilde devam edecek bir döngüye e, geçebilir. Yani artık daha sarsılmaz e, temeller atabilirsiniz evliliğinize. E, bunun dışında e, eş, eşinizin hayatıyla ilgili olduğu için de eşinizin eli güçlenebilir. Ya da eşinizin hayatında bir takım değişimler, dönüşümler olabilir. Ya da eşinizin hayatında bir takım kayıplar olabilir, ölümler olabilir. Bunları da anlatabilir. Ya da eşiniz yüzünden taşınma kararı alabilirsiniz. Plüton taşınmayı da anlatabilir.
Ee, onun dışında başka bu burası e, anlaşmalar, sözleşmeler ve e, gibi konuları da ifade ettiği için bir takım anlaşmalarınızı feshedeceksiniz ya da karşı taraf feshedecek. Sonrasında daha güçlü anlaşmalar, daha güçlü imzalarınız olacaktır. Yine mahkemelerle ilgili süreçlerde e, krizler yaşayabilirsiniz, bir takım sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Sonrasında daha güçlü bir şekilde o davaları e, açacaksınızdır. Bunu anlatır. E, açık düşmanlıklarınızla ilgili olduğu için düşmanlarınızın eli güçlenecektir. Düşman yaratmamaya özen gösterin. Yani düşmanlarınız e, güçlü olabilir. Sizi alt etmek için ellerine güç geçebilir. Daha çok entrikalar çeviren, daha çok manipülasyon yeteneği olan ya da böyle ya da işte gizliden sinsi bir şekilde işler çevirebilecek kişiler karşınıza çıkabilir. Bu şekilde düşmanlık edeceklerdir artık size. Yani daha çok böyle hani meydan okumanın yerine açık yarış şeklinden ziyade daha çok alttan alttan size böyle belli etmeden sizi alt etmeye çalışacak düşmanlar çıkabilecek karşınıza ve hani bunlar da takıntılı olacaktır. Yani siz bu düşmanı alt ettim, yendim zannedersiniz ama o onu bir yerlerde unutmaz, yıllar sonra tekrar karşınıza çıkıp çıkıp size zarar vermeye çalışan tipler olabilir. Yani dikkatli olmanız gerekiyor. Etrafınızda düşman yaratmayın kısacası. Hiçbir şekilde hani o e, mail, o tarzda hani kişi karşı tarafa koz verecek şekilde ya da o e, rekabete girecek şekilde davranmamaya özen gösterin. Dediğim gibi elleri güçlü olacak bir şekilde. E, sonrasında başka nelerden bahsedebiliriz? Aynı evi paylaştığınız kişiler, yine aynı hayatı paylaştığınız kişilerle alakalı olarak da bir, bir takım böyle sonlanmalar, bitişler, sonra farklı şekilde ilerleyişler vesaire bunlar olabilir. E, burası bir de kendimize karşıdan e, bakıp gördüğümüz noktayı göster- gösterir. Yani karşıt evde olduğu için. Özellikle burada kendinizi çok e, daha derinlemesine e, e, gördüğünüz bir süreçte olacaksınız. Kendinizi karşıdan çok net göreceksiniz. Burada özellikle yedinci ev almış olduğunuz danışmanlıklarla da alakalı olduğu için bunlar size çok yardımcı olacak. Örneğin bir astroloji danışmanlığı, örneğin bir psikolojik danışmanlık ya da bir işte aile danışmanı ya da bir işte avukattır vesairedir. Artık kimlere, kimlerden danışmanlık alıyorsanız kendinizi görmeniz adına, kendi gerçekliğinizi görmeniz adına sizlere çok fayda sağlayacaktır. O yine kör noktaları, bu, an, bu zamana kadar işte göremediğiniz noktaları, noktaları bile dahi görmenize yardımcı olacaktır.
Onun dışında burası sizin danışmanlık verdiğiniz kişi ya da kurumları da ifade ettiği için bunlarla ilgili bir değişim de söz konusu olabilir. Yine daha güçlü kişilerle sonrasında ya da kurumlarla devam etme şansınız mutlaka olacaktır. Yani burada bu evin e, temsil ettiği konulara ilişkin de sizin bir hırsınız olacak. Yani burada elinizi güçlendirmek isteyeceksiniz anlamı taşıyacaktır. Atıyorum mesela danışmanlık veriyorsunuz, daha güçlü kişilere danışmanlık vermek isteyeceksiniz gibi ve bunu takıntı haline getireceksiniz siz de. Yani bunun üstüne gideceksiniz. Orada mutlaka güç elde etmeye çalışacaksınız. Sarsılmaz bir şekilde eğer öncesinde yıkımlar yaşıyorsanız burayı güçlendireceksiniz anlamı taşıyacaktır mutlaka. Onun dışında başka e, söyleyebileceklerimiz burada Plüton sizin dördüncü evinizin yönetici gezegeni olduğu için ailenizle alakalı bir takım e, değişim ve dönüşümler de olabilir ailenizi ilgilendiren ya da direkt taşınma şeklinde de çalışabilir. E, yine az önce de bahsetmiştim. Kimileriniz işte evlenecek e, ve e, sonrasında işte bir ev alıp e, ya da bir ev kiralayıp bu şekilde bir e, taşınma şeklinde de e, bu tezahür edebilir. Bunu da anlatabilir. E, Plüton burada, Plüton'un buradaki e, varlığı özellikle dördüncü evinizin yönetici gezegeni olduğu için evleneceğinizin de habercisidir. Ve bu tutkulu bir aşk, aşk olacak, yani böyle saplantılı hatta, yani o tutkular, o aradaki çekim çok güçlü olacak bir evlilik olacağı benziyor. Onu hani açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Onun dışında yine dördüncü ev bizim ev, e, ebeveynlerimiz ve özellikle annemizle ilgili olduğu için e, hem eşinizin annesiyle hem de e, kendi annenizle il, ilişkili olarak evliliğinizin de e, konuya dahil olduğu bir e, süreç ortaya çıkabilir. E, Bunu da anlatabilir. Yani e, evliliğiniz ve anneniz ya da ailenizle aradaki o dengeyi sağlamakta zaman zaman zorlanabilirsiniz. Bunlara dikkat etmen, etmeniz lazım. Zaten burası öyle bir ev ki yani burada hayat size dengede kalmayı e, gösterecek. Evliliğinizde, ilişkilerinizde bunu öğrenmeniz gerekiyor güçlü bir şekilde. Yani e, ilişkide hep e, taviz veren taraf sizseniz, e, hep işte fedakarlıklar yapan taraf sizseniz artık karşı tarafa güçlü bir şekilde e, ben yoruldum yeter artık deyip böyle hani artık bu şu işin de sorumluluğunu sen al diyebileceğiniz bir noktaya geleceksiniz. Yani burada gücünüzü ortaya koyacaksınız. Bu dengenin sağlanmasında sağlanıp bundan sonra bu şekilde ilerlemesinde bir takım rolleriniz olacak diyebiliriz. Yani burada denge çok önemli. Bütün ilişkilerinizde dengeyi güçlü bir şekilde korumanız adına burada Plüton size yardımcı da olacaktır. Ama öncesinde mutlaka biraz e, kriz ya da dramatik bir durum e, yaşatabilme ihtimalleri var. Hani bunu belirtmiş olalım.
Şimdi sonrasında ise Plüton e, sizin yedinci evinize geçecek dedik. E, burada e, Kova burcunda olacak dedik. Kova burcunun yönetici gezegeni de Uranüs'tür. Görmüş olduğunuz Uranüs. Uranüs sizin de onuncu evinizde bulunuyor. Ee, özellikle e, burada e, Uranüs e, Uranüs'ün e, dispozitör, dispozitörü konumuna geçecek Plüton. Yani buradaki Uranüs biraz daha plütonik etkiler taşıyacak. Sizin e, onuncu ev konularınıza ilişkin de bir takım e, değişimler, e, bir takım revizasyonlar yaşayabileceğinizi söyleyebilir, söyleyebiliriz. Örneğin işinizle ilgili değişiklikler ve yine sosyal statünüzle ilgili değişiklikler. Örneğin az önce söyledik, işte boşanma gibi süreçler olabilir, bitişler yaşanabilir gibi süreçlerden bahsettik. Burada bu bir kez daha gözümüze çarpıyor. Uranüs zaten boşanma gezegenidir. Yani böyle ilişkisinde, evliliğinde <clears throat> pardon ya da sözlüyse, nişanlıysa bunlarda problemler yaşayan arkadaşlarımız varsa buna dair e, e, bitişler de söz konusu olacaktır. E, ya da e, işte anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili olduğu için bir takım e, bu işle alakalı anlaşma ve sözleşmelerinizde e, geri bildirimler e, ya da işte bitişler, e, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Evet, şimdi bir görsel daha hazırladım. Ona da değinmek istiyorum. Çok pardon. Evet. Şimdi bu görsel de yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihine ait. Şurada görmüş olduğunuz Uranüs bu tarihten itibaren, yani yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren sizin on birinci evinizde İkizler Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Ve dolayısıyla buradaki e, Kova burcundaki Plüton'la üçgen açılar oluşturacak ve daha e, uyumlu bir pozisyona geçecek. E, siz geleceğe e, daha büyük umutlarla bakacaksınız ya da geleceğe dair hayat, e, hayallerinizi daha güçlü bir şekilde ortaya koymak adına e, güzel çalışmaların içinde olacaksınız ya da daha kolaylıkla bunları e, hayata geçirme şansı bulacaksınız. O açıdan e, bu buradaki e, özellikle Uranüs'ün transiti bu Plüton'un etkilerini e, daha olumlu bir şekilde deneyimleyeceğiniz bir e, süreci işaret ediyor. Uranüs buradan size olumlu açılar da gönderecek. Daha kolay bir evinizde olacak. Size altmışlık açılar gönderecek. Yani dolayısıyla bu süreç sonrasında aslına bakarsanız çözümlemeler, daha kolay açılar, işte daha uyumlu bir süreç, daha güzel gelişmeler hayatınıza girebilir. Özellikle burada görmüş olduğunuz Neptün de sizler açısından daha olumlu bir eve geçeceği için sekizinci evden, yani zorlu bir evden çıkıp Neptün sizler, sizler için üçgen açılar oluşturacak, ateş grubunda olduğu için, bir grupta olacağı için Neptün o da size olumlu açılar gönderecek. Yine Plüton'la da olumlu açıya girecek. Yani daha rahat, daha kolay bir akış sağlanacak hayatınızda her anlamda. Burası da bizim işte aldığımız eğitimlerimiz, farkındalıklarımız, e, ufkumuzu genişletme biçimimiz, işte başka farkındalıklarımız ya da yani kendinizi büyütmek, geliştirmek için, yüksek ideallerinizi ortaya koymak için yaptığınız her şeyle alakalıdır. İşte bunlar yabancılarla alakalı, işle alakalı süreçler, eğitimle alakalı süreçler, her şey olabilir. Bu hayallerinizi gerçekleştirmek adına size bir takım fırsatlar da getirecektir. Buradaki akışı daha kolay bir şekilde yönetmenizi de sağlayacaktır. İşte mahkemeler, yurt dışı, yabancılar, başka eğitim konuları vesaire, idealleriniz, bunlarla ilgili olarak hem Uranüs'ün de burada olması daha rahat, daha kolay bir akış sağlayacaktır. Size çok daha olumlu açılar gönderecek burada özellikle bu transitlerden sonra. Bu arada Neptün de otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihinden itibaren buraya geçecek. Dediğim gibi her anlamda bu transitlerden sonra destekleneceksiniz. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, genel olarak aktaracaklarım bu şekilde. Umarım en yüksek hayrınıza güzel gelişmeleri hayatınıza dahil edebileceğiniz bir süreci tetikler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.